Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bu dünyada bize her konuda örnek olan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hastalıklar karşısındaki tavrı nasıldı? Bugün inşallah bu konuyu işlemeye çalışacağız. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirmiş olduğu din, dinin beş hedefi koruma altına almak ister. Birisi de canı korumak, insanı korumak, insanı hastalıklardan, zararlardan korumaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> bu sağlığı, hastalıklardan korunmayı o kadar önemsemiş ki imandan sonraki en büyük nimet olarak bizlere ifade etmişlerdir. Şöyle buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Allah'tan af ve afiyet isteyin. Zira bir kula imandan sonra verilmiş en büyük nimet sağlık nimetidir. Evet, sağlık imandan sonra insanlığa verilmiş en büyük nimettir. Niye? Çünkü Rabbimize kulluk vazifemizi en güzel şekilde yapabilmemiz sağlıklı olmamıza bağlıdır. Hasta olan bir insanın Rabbine tam kulluk yapabilmesi zordur. Namaz kılması, oruç tutması, zekat vermesi, çalışabilmesi, cihad edebilmesi hep sağlıklı olmasına bağlıdır. Peki Allah'tan sağlık isteyin derken sadece sözlü dua ile mi Allahu Teala'dan sağlık isteyeceğiz? Hayır. Sağlığa götüren, sağlıklı olmamızı sağlayacak yiyecekler ve içeceklerden yiyeceğiz. Sağlığımızı koruyacak olan tedbirlere uyacağız. Ama sağlığımızı bozacak olan yiyeceklerden, içeceklerden uzak duracağız. Veyahut da sağlığımızı bozucu her türlü etkenden uzak duracağız. Bunu bu şekilde de anlamak lazım değerli kardeşlerim. Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini nakleden hadis kitapları var biliyorsunuz. Buhari en sahih kitaplarımızdan birisidir. İşte onun Kitap başlıklarından birisi Tıbbı Nebevi ve orada da şöyle bir başlık var. Allah şifası olmayan hiçbir hastalık yaratmamıştır. Bu aslında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifidir. Bunu konusuna başlık yapmıştır. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiramdan "Ya Resulallah, tedavi olalım mı? Eğer olmazsak, hasta olduğumuz zaman tedavi olmazsak bundan mesul olur muyuz?" Ve benzeri sorularına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ey Allah'ın kulları! Hastalandığınızda tedavi olunuz. Hastalığın devasını, ilacını arayınız. Başka bir hadis-i şeriflerinde ise ey Allah'ın kulları, tedavi olunuz. Çünkü Allah her bir hastalığın şifasını yaratmıştır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bildirdiğine göre vücudumuz Allahu Teala'nın bize bir nimetidir. Bu nimetlerimizin sağlıklı olması şükür gerektirir. Ve Rabbimiz her bir nimet için bir şükür gerekir diyor. Değerli kardeşlerim, bu şükür aynı zamanda bu nimetlerin sağlıklı kalmasını sağlamak suretiyle de olur. Onları bozacak, hastalanmasına sebep olacak hususlardan da uzak durmalıyız. Bu hastalıklardan birisi de salgın hastalıklardır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında da salgın hastalıklar olmuş ve o zaman buyurmuştur ki salgın hastalık olan yere gitmeyin. Eğer sizin olduğunuz yerde salgın hastalık varsa oradan ayrılmayın. Yani karantina dediğimiz uygulamayı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bundan 1400 yıl önce başlatmıştır. Bir gün Peygamber Efendimiz evinden çıktığında neşeli ve şöyle buyuruyor. Bir zorluğun karşısında iki kolaylık yaratan Allah her şeyi, bütün zorlukları aşabileceğimizi bizlere bildirmiştir. Bunu dedikten sonra fe inne ma'al usri yusra, inne ma'al usri yusra. Her zorluktan sonra bir kolaylık, her kolaylıktan sonra bir zorluk vardır. Dolayısıyla her sıkıntıdan sonra bir kolaylık olduğunu belirterek hastalığa yakalananların ümitsiz olmamasını, şifasını aramasını Peygamber Efendimiz bizlere emrediyor ve her hastalığa Allahu Teala'nın şifa yarattığını belirterek bu sağlıklı olmanın yollarını aramamızı bizden istemektedir. Allahu Teala bütün hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eylesin, sağlığımızı daim eylesin. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.